Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on altı Eylül iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağız. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğimiz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor, çoğu geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordum, bu sefer on atayım, yirmi atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın riskinin yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlarda aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemizden kısaca bahsedecek olursak, Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç, banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaa kazandıran tahminler nokta com sitemize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Para kazanma olasılığı yüksek olan YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerimi, farklı banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da oldukça başarılı bir şekilde kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Instagram kanalımıza videonun açıklama kısmında Instagram linkini tıklayıp isterseniz katılabilirsiniz. Arkadaşlar kanala abone olup izleyiniz. Bize ve emeğimize destek olmak için like atmayı unutmayın. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni arkadaşımız var. Çok hızlı bir şekilde büyüyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepsine de teker teker hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat sıfır üç otuzda M L S Amerika Birleşik Devletleri'nden Sporting Kansas City ile Minnesota United karşı karşıya geliyor. Sporting Kansas City oynadığı yirmi dört karşılaşmada on iki galibiyet, yedi beraberlik, beş mağlubiyet aldı. otuz dokuz gol atarken yirmi altı golü kendi kalesinde gördü ve kırk üç puan toplamayı başardı. Sporting Kansas City'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Chicago Fire ile oynadı ve Chicago Fire'ı iki sıfır bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Sporting Kansas City son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Minnesota United'a bakacak olursak oynadığı yirmi iki karşılaşmada sekiz galibiyet, yedi beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi dört gol atarken yirmi beş golü kendi kalesine gördü, otuz bir puan toplamayı başardı. Minnesota United'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Seattle Sounders'ta oynadı ve Seattle Sounders'ta bir sıfır skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Minnesota United son beş karşılaşmanın iki tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir üst, ikinci tercihim maç sonu bir buçuk üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat sıfır beş otuzda Amerika Birleşik Devletleri M L S'den Los Angeles Galaxy ile Houston Dynamo karşı karşıya geliyor. Los Angeles Galaxy oynadığı yirmi üç karşılaşmada on bir galibiyet, dört beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. otuz altı gol atarken otuz altı golü kendi kalesine gördü ve otuz yedi puan toplamayı başardı. Los Angeles Galaxy'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Colorado Rapids'te oynadı ve Colorado Rapids'te karşılıklı gol, birer gollü bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Los Angeles Galaxy son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Houston Dynamo'ya geldiğimizde Houston Dynamo oynadığı yirmi dört karşılaşmada dört galibiyet, on beraberlik, on mağlubiyet aldı. yirmi yedi gol atarken otuz altı golü kendi kalesinde gördü ve yirmi iki puan toplamayı başardı. Houston Dynamo'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Austin F C ile oynadı ve Austin F C'yi üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Houston Dynamo son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir üst. İkinci tercihim maç sonu bir buçuk üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat yirmi ikide Avrupa Konferans Ligi'nden Roma ile Bulgaristan temsilcisi C S K A Sofya karşı karşıya geliyor. Roma'nın form durumuna baktığımızda Roma oynadığı son karşılaşmayı kendi evinde İtalya Serie A'da iki birlik skorla Sassuolo'yu yenerek tamamladı. yirmi dokuz Ağustos'ta İtalya Serie A'da Salernitana deplasmanında oynadı. Salernitana'yı dört sıfır skorla yenmeyi başardı. Konferans Ligi'nde yirmi altı Ağustos'ta Trabzonspor'la oynadı ve takımımızı üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. yirmi iki Ağustos iki bin yirmide İtalya Serie A'da Fiorentina ile kendi evinde oynadı. İlk yarısı bir sıfır lehine sonuçlanan karşılaşmada maç sonu üç birlik Roma'nın galibiyetiyle sonuçlandı. on dokuz Ağustos'ta Avrupa Konferans Ligi'nin ilk ayağında takımımız Trabzonspor'la Trabzonspor'un evinde oynadı ve Trabzonspor'u iki bir skorla yenmeyi başardı. C S K A Sofya'nın form durumuna baktığımızda C S K A Sofya Bulgaristan birinci Ligi'nde deplasmanda ilk karşılaşmasında Çerno Varna'yı bir sıfır skorla yenmeyi başardı. Konferans Ligi'nde yirmi altı Ağustos iki bin yirmide Victoria Pilsen'i kendi evinde iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Kendi liginde yirmi iki Ağustos iki bin yirmide e, Pirin Blagoevgrad'ı bir sıfır skorla geçmeyi başardı. İlk yarıda attığı golle. Konferans Ligi'nde on dokuz Ağustos iki bin yirmi birde deplasmanda Victoria Pilsen'le karşılaştı. İlk yarıyı Victoria Pilsen bir sıfır önde kapattı ve ikinci yarıda tekrar Victoria Pilsen tek golü bulunca iki sıfırlık skorla C S K A Sofya'yı kendi evinde yenmeyi başardı. C S K A Sofya on iki Ağustos iki bin yirmide Avrupa Konferans Ligi'nde Osijek'le karşılaştı. İlk yarısı bir bir biten karşılaşmada ikinci yarıda başka da gol olmayınca maç sonu bir birlik skorla beraberlikle sonuçlandı. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir üst. İkinci tercihim maç sonu bir buçuk üst. Üçüncü tercihim maç sonu bir. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince güzel oranlı, risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminlerini dilerseniz ikili, en fazla üçlü, maç öncesi kombin olarak. Dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli, komboda ya da rowing'de hepsini ayrı ayrı katlayarak değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımıza gelecek olursak her zamanki gibi gene ikili kombine kupon hazırladım. Golvar yüz on yedi nokta com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlar bahis alabilirsiniz. Lehimize olacak bir sürü seçenekleri de bulunuyor. Bunlardan bazılarını sayacak olursak kupon bozdurma seçeneği var. Yani yaptığınız kupondan istediğiniz anda çıkabiliyorsunuz cash out'la. Oldukça yüksek oranları var. Diğer firmalara göre oldukça yüksek oranlara sahip.
Artı e, tekli single bahislerde oran arttırma yüzde beş, yüzde on gibi oranınızda arttırabiliyorsunuz ekstradan. Daha bir sürü de alternatif seçenekleri bulunuyor. Kombine kuponumuza geliştirecek olursak kombine kuponumuzdaki ilk maçımız Sporting Kansas City Minnesota United arasındaki Team bir toplam goller bir üst. Yani ev bir üst. bir yirmi iki gibi oldukça güzel bir oranı var. İkinci karşılaşmamız kombinedeki Los Angeles Galaxy ile Houston Dynamo Team bir toplam goller bir üst. bir kırk üç gibi Amerikan Ligi'ne ait bir kombine kupon oluşturdum bugün. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.